Merhaba arkadaşlar, Expert Kripto kanalından hepinize sevgiler. Bugünkü videomuzda sizlere bir Gem Token'dan bahsedeceğim arkadaşlar. Gem Token nedir? Düşük market cap'li, şu anda listeli olan ve potansiyel olabilecek bir projedir. Carrieverse projesinden bahsedeceğim. Carrieverse projesi bir oyna kazan projesidir ama diğer projelerden farklı olarak hem oyunu şu an mevcut oynanabiliyor, App Store'dan indirilebiliyor, hem de birçok borsada listeli. Bu proje nasıl iki üç x yapar? Son bir ayda, son bir yılda fiyatı nereden nereye gelmiş? Şu andaki market cap yani piyasa hacmi ne durumda? Hangi borsalarda listeli? Gelin hepsinin detayına girelim.
Bana ve kanalıma destek olmak isterseniz Expert Kripto YouTube kanalına üye olabilir ve bu videoyu likelayabilirsiniz. Hazırsanız haydi başlayalım.
Carrieverse projesini ilk başta gerçekten var mı diye arkadaşlar baktım. Evet, Google Play'de yani Google Store'da listeli. Buradan girip indirebiliyoruz. Biliyorsunuz önceki boğada birçok hata yaptık. Ne gibi hatalar yaptık yatırım açısından? E, oyun projelerine, daha piyasada oyunu olmayan e, projelere ön satıştan, yani ön satıştan önceki aşamadan, private aşamadan para yatırdık ve bunlar ayıya denk geldi. Ayıya denk geldiğinde de birçok proje battı. E, ne oyun çıktı ne token çıktı piyasaya. Çıkan tokenlar çöp oldu. Onun için biraz daha dikkatli bakmamız gerektiğini düşünüyorum. Şu an ne gibi şeylere bakıyoruz? E, Carrieverse projesinin bir kere oyunu mevcut. Ve gördüğünüz gibi üç nokta altı bin review var. Yani yorumu var, değerlendirmesi var. beş yüz bin üzerinde indirme olmuş. Siz de gelip buradan indirebilirsiniz. Trailer'ına baktığımızda arkadaşlar YouTube'da bir trailer'ı var. Ben sesini kıstım arkadaşlar ki benim sesimin önüne geçmesin. Gördüğünüzde oyun böyle bir oyun. Güzel, multiplayer şeklinde oynanabilen, herkesin bir karakterinin olduğu, işte günlük hayatta sosyal aktivitelere katıldığınız, ortak alanlarda buluştuğunuz, oyun oynadığınız, işte çeşitli arkadaşlar flörtleşme, arkadaş olma tarzında bir platform. Aynı zamanda işte birbirinize aktivitelere davet ediyorsunuz. Diyorsun ki mesela e, oyundaki insanlara gelin jet ski'ye binelim, yarış yapalım ve bu yarışta işte kazanan kim olacak, çeşitli aktiviteler yapalım gibi gibi şeyler yapabiliyorsunuz. Şimdi bu proje neden benim önüme geldi arkadaşlar? Bir kere projenin token'ı birazdan bakacağız. Son haftalarda, son aylarda değer kaybetti. Zaten birçok altcoin e, biliyorsunuz boğa öncesi fiyatlarına döndü. Ama bu proje ekibi diyor ki ben bunu kabul etmiyorum. Ben bu fiyatı tekrar yukarı çıkarmak istiyorum. Onun için bir pazarlamaya başlıyor. Bir marketing kampanyasına başlayacaklar. Birçok influencer'la anlaştılar ve bu influencer'lar globalde içeriklerini paylaşacaklar benim gibi. Ben de size önceden bunu haber aldığım için bunu paylaşıyorum ki erkenden almak isteyen arkadaşlar olursa token'ı bu şekilde güzel karlar edebilirler. Tabii ki videoda bahsettiğimiz şeyler yatırım tavsiyesi, finansal bir tavsiye değil. Sonuçta ben kendi varsayımlarımı, kendi yatırım stratejimi sizle paylaşıyorum. Diyorum ki proje ekibi iyi, oyun piyasada var, çeşitli borsada listeli. E, bir de üstüne pazarlama yani marketing eforları başlarsa o zaman token eski yerlerine gelebilir. Bu da bir risk tabii. iki x, üç x öyle risksiz olmuyor arkadaşlar. E, böyle düşünüyorum. Şimdi Carrieverse projesini bakalım nerelerde listeli. Şu anki fiyatı sıfır nokta sıfır sekiz dolar. Şu an listeli olduğu pazarlar, marketlerin Gate nokta i o, M X C, Bitget'te listeli. Başka borsalar listeli ama ana olarak üçünde Ve hacmin arkadaşlar buradan baktığımızda çoğunluğu Bitget üzerinde. Yani total hacmi yüzde sekseni Bitget üzerinde. Bitget de biliyorsunuz iyi bir borsa. Şimdi projenin grafiğine baktığımızda fiyat nereden nereye gelmiş? Bu son bir aylık grafik. Son bir ayda sıfır on beşlerden inmiş arkadaşlar. Nerelere? E, sıfır altmış dört. Ben bundan bahsettim arkadaşlar. Projenin fiyatı işte sıfır altmış dokuzlar, sıfır yetmişler civarındaydı. Bugün biraz artmış. sıfır seksen altılara gelmiş. Yani sıfır sıfır seksen altılara gelmiş. E, tam böyle pazarlama kampanyası duyulmuş olabilir arkadaşlar. Ondan biraz başını kaldırmış proje. Bu zaten varsayımlarımızı destekliyor. Buradan nereye çıkar arkadaşlar? Son bir yıldaki geldiği yere bakıyoruz. Son bir yılda sıfır yirmi ikide çıkmış. Yani buradan rahat üç x görünüyor. Tüm zamanlara baktığımızda da gene geçen sene iki bin yirmi üçte baktığımızda da gene benzer seviyelere gelmiş. Buradan belki boğa geldiğinde biraz da parasal bollaşma olduğunda daha da yukarılara çıkabilir. Hangi marketlerde bulunduğunuza baktı zaten buradan da girip alabilirsiniz. G T O, M X C, Bitget, işte BingX, X T nokta com gibi Probit Global buradan girip, e, bakabilirsiniz. Carrieverse'ün Twitter'ına baktığımızda Twitter'ın da yetmiş iki bin civarında bir takipçisi olduğunu görüyoruz. E, Carrieverse'ün hem N F T'leri hem Metaverse üzerine bir platform geliştirdiğini aslında arkadaşlar buradan görebiliyoruz. Hem de ekip buyback programları yapıyor. Yani aynı zamanda token'ın fiyatını dediğim gibi düşürmek istemedikleri için ne yapıyorlar? C V T X ticker ile olan token'ı buyback yaparak ne yapıyorlar? Fiyatını yukarıda tutmaya çalışıyorlar. E, market cap'ine baktığımızda on yedi milyon civarında market cap var. Yani şu an, e, baktığımızda çok yüksek değil. Oldukça iyi yerlerde. Herhangi bir para girişi buraya beş on milyon dolar, yirmi milyon dolar bunu token'ın fiyatını güzel yerlere getirebilir. Son yirmi dört saatteki hacmine baktığımızda da beş nokta altı milyon dolar. Şu anki sıralaması arkadaşlar C V T X token'a baktığımızda market cap'ine göre ilk binde olan bir token sekiz yüz doksan birinci sırada. E, total arzı, e, bir milyar adet, dolaşımdaki arzı da iki yüz yedi milyon adet C V T X token. Polygon üzerinde olan bir token. Bu şekilde bundan, e, bahsedebiliriz. Buradan gelip white paper'ını, web sitesini, işte Twitter'ın, Discord'unu inceleyebilirsiniz. Ben videonun açıklamasına hem, e, Carrieverse'ün Google Play üzerinde olan linkini nasıl indirebileceğinizi hem gerekli sosyal medya adreslerini işte Telegram olsun, Twitter olsun bırakacağım. Oradan gelip siz de ekibe sorularını sorabilirsiniz, inceleyebilirsiniz, gerekli şeylere bakabilirsiniz. Aynı zamanda Medium'da şöyle bir Carrieverse sayfası var. Burada ekip her haber olduğunda buradan gelip paylaşıyor. Carrieverse ile ilgili Metaverse platformunun şöyle bir fotoğrafını, görselini buraya bırakmış. Burada karakter yaratıyoruz. Karakter yarattıktan sonra işte çeşitli N F T'ler var. Mesela jet ski bir N F T olabilir, bir item olabilir. E, bunları elde ediyoruz. Daha sonra karakterleri geliştirip arkadaşlar oyun içinde belli, e, token para kazanma yolları şey yapıyoruz. Yani oyna kazan, e, projelerinin, e, benzeri diye düşünebiliriz. Aşağı doğru indiğimizde arkadaşlar burada oyuna ne kadar fazla registration yani kayıt olduğundan bahsediyor. Gördüğünüz gibi yedi yüz yirmi bin ön kayıt olmuş. Aynı zamanda burada yapılan partnership'ten, birliktelikten bahsediyor.
Buradan dediğim gibi inip siz de Carrieverse ile ilgili gelişmeleri, işte Token iki bin kırk dokuzda Dubai'de katılmışlar. Oradaki standı, gelişmeleri dediğim gibi inceleyebilirsiniz. E, token'ın fiyatı dediğim gibi şu an sıfır nokta sıfır sekiz. Ben dün tweet attığımda sıfır nokta sıfır yedi idi. Bakalım buradan nereye gelecek? Ben de takipte olacağım. Twitter'dan size bilgilendirmeleri an be an yapacağım. Bakalım projeyi inceleyeceğiz. Önümüzdeki bir hafta, iki hafta, bir ay, iki ay nereye gelecek? Buradan gelip birlikte, e, bakacağız arkadaşlar. Dediğim gibi Carrieverse'ü de Google Play'den gelip indirebilirsiniz. Buradan gelip review'ları okuyabilirsiniz. Oyun nedir ne değildir? İşte arkadaşlarınızı nasıl challenge'a davet edersiniz? Bunları gelip buradan, e, bakabilirsiniz. Burada dediğim gibi binlerce fazla yorum var. Buradan gelip yorumları da göz atabilirsiniz. Beğenirseniz projeden bir kısım arkadaşlar Gem sepetinize, altcoin sepetinize ekleyebilirsiniz. Video neyi tanıttık arkadaşlar? Carrieverse projesine baktık. Carrieverse projesinin token'ı, fiyatı nereden nereye gelmiş, neden iki üç x artacağını düşünüyorum. Marketing başlayınca nerelere gelecek ve proje aslında halihazırda listeli. Oyunu Google Play'de olan, indirip oynayabileceğimiz elle tutulur, gözle görülebilir bir proje arkadaşlar. Umuyorum dediğim gibi video hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse bir yorum bırakırsanız, arkadaşlarınızla paylaşırsanız kanalın büyümesine destek olmuş olursunuz. Hepinize teşekkürler. Sonraki videoda görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olun. Bir like, bir yorum süper olur. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın.